Sen de kirve.
Tamamdır. Bak yere vuramayan var var. Söylüyorum. Sağlam vurun. Kalkması lazım. Sıfır kür geldi orada. Sapsız vurdunuz yani. Devam et. Evet sağlı gelene sağlı geliyorlar. Kılıç bas koş.
80 80 80.
Bas bas 80 içine zöne destleri yok.
Kür aldım.
Kafana kılıç bas. Tor attım. Bas. Eko bas bas.
Ben aldım on.
Bıraktım 10K'yı. Bıraktım. Bir 10K'da ben çevirdim.
Aldım kür.
İçine zöne. Mage'de sat çık.
Çekmeyin.
Kılıç sil.
Mage'de sat çıksana. Mage'de zarızı tekten ben attım.
Sağ atmadım. Durmuyorum.
Bırak. Durma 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 durma. Çık.
Durma kirve. Kirve durma durma.
Durma durmuyorum durmuyorum.
Ice dedim ben kür aldım.
Durmuyorum. Durma. Tamam durma. Kürüne durma kanka.
Ice dedim lan. Nasıl durmayayım?
Mage çeker seni durma. Ben buraya bir 10K çevireceğim. Arkana içer abi Z oyna. Aldım on. Berk beni alırsın. Bir tur terse kaçtım. Rahat oyna diye. Evet kaç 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 durma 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 durma.
Arkada Z yap, Z yap, Z.
Arkana savaştır Z oyna Z oyna Z oyna. Encir olan var mı hazır?
Tamam bir
10 çevireceksin mi? Var mı?
Kirvem aldım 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 alabilirsem. Okçular ben aldım.
Tamam aldı. Dön arkana kılıç bas. Tor attım. Bas. Bas kafama oturdu.
Getirdim getirdim size.
Ben bir pardon aldım. Atles Mage'ye çık. Mage'de sat çık. Mage'de sat çık. Mage'de sat çık. Çık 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 çık. Durma. Durma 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 durma.
Kitim kitim kitim.
Anana ağaca takıldım.
Çekersin ben.
Durma. Yürü yürü dön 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 geri dön. Dön geri. Ben bir 10 kaldım buraya dön. Dön durma.
Kılıç sil.
Durma. Kılıç iç içe oyna iç içe oyna iç içe.
Kılıç sil oyna.
En önde yakalanı kes evet. Evet kafana sap aldım tormente. Çıkma. Çıkma kılıç sizde oyna. Kılıç sizde oyna.
Geldim geldim aldım.
Varıyordayım.
Geri gel bir tur bir tur geri gel. Arkana bekle hazır 3 kür al. Arkana kılıç bas. Koş tor attım.
Aldım aldım aldım.
Geri gel geri gel geri gel.
Ben fullledim bana sal.
Tam bıraktım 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 bıraktım.
Aldım.
Geri gel bir tur körsün bak. Geri gel. Dön kafama kılıç bas.
Kılıç çık, kılıç çık.
Tor attım.
Evet.
Bas.
Evet.
Bas.
Geldi kürün.
Aldım on. Bas ölmeyeceksin.
Çok iyi kürdü be.
Evet soldaki birliği CC'ye döner misin? Koş. Jack. Jack vur. DBL vur. Vur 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 vur.
Hemen sağdaki, sağdaki, sağdaki.
Sağlı sağlı en sağlı. En sağ var ya var ya var ya var ya var ya var ya vur. Dester Maget hazır. Berk tekli kür. Berk tekli kür.
At.
Berk tekli kür.
Dester bana at.
Dester Maget hazır. At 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 desenin sabit öne torlu kafası. Z çevir.
Black Mamba.
Aldım 10K. Kim düştü partiden? Aldım 10K. Devam et. Sür sür sür. Köprüye doğru sür. Kim düştü?
Devam et, devam et. Oynat, oynat.
Kafanı kışma sağlı. Tor attım. Bas.
Evet.
Bas. Solu. Köprüye doğru yürü. Tamam hepsi öldü. Sıkıntı yok.
SC düştü SC.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. At Mage çık. Mage de çık. Kendi dönme söverim. Devam et çık. Teklon. Bir parton daha çevirdim. Tek kür döneceğim. En sol ayrıl.
Geride kaldım kanka ya.
En sol ayrıl. Tamam sıkıntı yok. Kür alacağım ben kanka. 4'ü brother kür.
Dokuç.
İlker abi tek kür. Yani anlayacağınız dostlar bu şekilde oldu. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Berk? Umut konuşun kanka. Siz de buradasınız günlerdir. Burada mücadele veriyoruz.
Tekrar söyler misin Kirve?
Köprü ırk diyorlar. Yürü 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 yürü. Abi oyuna bir odaklan. İlker abi part burada mı? Arayın şunu.
Burada burada.
Tamam devam et. Tamam, önden gelene vursana. Cengavere. Vur şu vur vur. Zarızı geri gel. Subside aldım içine. Durma.
Durma, kafana kılıç bas.
Aldım kür.
Tor attım, bas koy. Sen bas, hepsi ölecek. Bas. Aldım 10k.
Aldım kür.
Ben de aldım onu. Desterma geldi. Hazır. Hazır hazır. Tam içine Z çevir. İçine Z çevir. 960 içine Z çevir.
Aldım on.
Bıraktım kanka.
Seksüel damage.
Evet.
Black Mamba, Black Mamba içerisinde birliğe döndüm.
Ortada kalan. Vur. Billy Priest'e vursana.
Aldım kür.
Billy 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 DB'li.
Birliğe döndüm.
Aldım parton ben aldım parton. Arkanda parti. Kafana kılıç bas. Tor attım. Dön bas bas.
Evet.
Bas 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 bas. Hepsi öldü zaten. Tamam, bizimkiler kesti. Sıkıntı yok.
Aldım kürünü.
960. Evet, devam et devam et devam et devam et.
Funun tam.
Yürü. Yürü yürü yürü. Glow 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 glow. Billy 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 sağda. DB'li tam. Geri sola dön. Kastığı cebine koymayan PK'ya çıkan servere katkı sağlayan her klana alan sağlanır dostum demiş non-pay'mi. Aynen öyle. Bir de dostlar aynen öyle.
Bak şimdi.
Bak ben bu serverda sadece farm atmıyorum ki. Bak benim partim bir partim PK atıyor. Farm atıyor. Ben PK atacağım. Yarın ben farm döneceğim. Onlar PK atacak. Ben her türlü buraya katkı sağlıyorum. Ama sen 7 ay boyunca can dostum yani tabii ki ağır küfürleri de biz onun için özür diledik. Sıkıntı yok. Erdemli delikanlılık bizde kalsın. Biz ettik ama şöyle bir nokta var. Yani biz ettiğimiz küfürlerden dolayı özür diledik. Eyvallah. Ama sen geldin orada can dostum bir saat düzgün konuştun. Ondan sonra yanlış konuştun. Bak seninle de ben güzel anlaştım. Özürümüzü de diledik. Problem yok. Ama sen burada savaşın ortasında sen bir adama 10 parti çökmüşken sen bir partiyi köprüye kovalarken biz bunları kestik yatalak ettik gibi cümle kullanırsan o hoş bir cümle değil. İki parti, yani tek parti olarak biz 2 günde 45 KNP kastık dostlar. Yanlış anlamayın da yani. Ha ben kimseyi küçük gördüğümüzden veyahut da şey yaptığımızdan dolayı değil. Yani zaten son sözü Kutlu Bilge söyledi. Bize söz burada düşmez. Ama arkadaş orada 2 sene önceki mevzuları buraya katması kendi kendini bitirdi. Yani bizlik bir problem olduğunu düşünmüyorum. Var mı yanlış dostlar? Cevap verin. Umut.
Yok, sıkıntı yok kanka. Ya kendi kendi zaten sonra şey dedi ya, ben istediğime ulaştım gibisinden.
Bizlik zaten bir problem yok. Biz yapacağımızı yaptık.
Ha ben istediğime ulaştığım gibi kelimeler kendi kullandı. Ondan sonra yani biz burada tek başımıza savaştık.
Amaç bak.
Günde lafını balla benim Umut, unutma. Ve biz dün 15 SC bastık. Ondan önceki gün öyle bastık. E biz bu SC'lere babamızın hayrına basmadık ya. Can dostum.
Ya en basit oğlum, 23 gün boyunca biz her gün 6 tane SC bastık.
Ha? 23 gün boyunca her gün 6 SC basıp benim klanım bahçe savaşı verdi. Yani ama sen de kalkıp diyorsun ki 7 ay boyunca ben burada dönüyordum. Manipüle yapıyorsunuz diyor. E kanka şimdi yanlış anlama. Sen 7 aydır buraya dönüyorsun diye kalkıp buraya millet seni telefonla arayıp selamünaleyküm kardeş. Sen 7 ay Bora dönüyorsun. Biz de Bora'ya geçebilir miyiz diye senden izin mi alacağız? Veyahut da biz buraya tek parti geldik ama ilk gün.
Adamlar full artı full. Ama
Bring Son Vodka bir soru sormuş. Aylık ne kadar getiriyor da bu kadar kavga sürüyor bu slotların? Kanka biz farmla işimiz yok normalde. Bak gördüğün gibi benim ikinci partim farm dönüyor. Ben şu an SC'm basıp falan Kore'ye gideceğim. 13 dakika var. Yani biz PK atıyoruz. Anlatabildim mi? Neyi ne kadar getirdim ben bilmiyorum kanka. O kısımlara ben bakmıyorum. Berk buradaysa Berk ona cevap verir. Berk daha iyi bilir. Facebook ne yazdı? Kazanç önemli değil, güç önemli bence demiş Günay Yılmaz. Doğru. Mantıklı kanka. Ha, bize de yani kimse hani arkadaşın orada kötü bir
biz de slotu doğru bulduk. Biz de slotu doğru bulduk.
Buraya geldik.
Arkadaşın orada kötü bir ithamı vardı. Bizi buraya kalkıp bize buraya kimseye vermedi. Biz burayı kendimiz seçtik. Biz buraya geldik. Bize öyle kalkıp da hani çok büyük bir algı var. Hani işte Borussia Dortmund bunu yapıyor. Borussia Dortmund şunu yapıyor. Yok Kutlu Bilge sizi oraya yolluyor. Yok böyle. Öyle bir şey yok. Biz buraya kendimiz geldik. Yalan yanlış şeyler de kullanmayalım. Hani bakın olayların içinde değilsiniz. Yanlış anlamayın. Dışarıdan göründüğü gibi sanıyorsunuz her şeyi. Ama gerçekten öyle değil. Bizi buraya kimse yollamadı dediğimiz gibi biz buraya kendi isteğimizle geldik. Doğru mudur?
Sür kirmem sür meşler sonunda yerde sür.
Magiler burada.
Sağdaki birliğe, sağdaki birliğe koşsana. Desin ben de hazır. At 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 birliğe var.
Malisini aldı.
Süperle tek yiyecek var. Vur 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 vur. Bırakma onu. Onu bırakma bak, onu bırakma. Onu bırakma. Sağına doğru çevir. Varyo'ya dönsene Gattar Bey torlu. Bırakma. Bırakma onu. Bir koydum kanka. Vur ona. Kennedy nerede ki kanka?
Emir aldım tek. Bendensin.
Tam önümüz okçu. Tam önümüz.
Berk'in kürünü aldım.
6000 geri gel, geri gel. Parton çevirdim, durma durma durma. AF'a doğru geri dön. Köprüden gelen birliğe vursana. Birle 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 içinde içinde.
Malisi malisi malisi.
İçinde. Hemen arkanı çevirdim birli pres. Vur Malis'le koş.
Aldım kürünü.
Atmadım koş. Sağdan gelen birliği var. Tamam devam et. Devam et. Destler ben de hazır. At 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 at. İçinde kür alan. Acıdı bilmem ne bir şey vur. Bir koydum lan bir. Bir bir. Aldı parton Berk'in manasını çekiyor. İçine Z öne kafan sapla.
9. Berk'in teklisini aldım.
Kafan sapla. Dön, dön sen yaratanın kafasındaki parti başkanı vursana DB'le. Berke tek dön, Berke tek dön. Dester Mage'de hazır. At Dester Mage içindeki vur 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 içine Z çevir. İçine Z çevir varıyor var bili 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 bili.
Aldım ben on. Onum yok.
Tamam diğer bili varıyor vur abi koş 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 bili varıyor. Vur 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 vur.
Adam 4 TS dedi lan.
Evet dön.
Rotan tek.
AF'a doğru yürüsene AF'a doğru. Bırak arkan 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 gel. Dester ben de hazır. At Dester'ı kafama. Sollu sollu Z çevir. Z Z Z Z Z. Z çevir. Tam burada aldı. Dazlı'ya vursana. Birle. Vur. Vur koş Dazlı öldü tam yürü. Yürü öldü orası. Gel benimle sollu. Çok iyi dostlar. Olay ne kire olay. Boro savaşı Boro. Savaşı kazandınız mı kirve diyen var.
Kirve bir özet geç.
Kanka sence kaybediyor muyduk ki?
Özet geç.
Yani olay özeti şu kanka. Şimdi
User joined your channel.
Grid Envy'ye biliyorsunuz Nerf geldi. Nerf'ten sonra biz de Boro saatleri aldık kendi aramızda. Yani Boro'ya geçmek istedik. Biz ilk gün tek parti geldik. Arkadaşlar üstümüze okçularla birlikte 2-3 parti saldırdı. Kestik. İkinci gün 6-7 parti olmaya başladılar.
Bir dakika, bir dakika, yayını dinle Kirve.
Hangi yayını?
Hakan abi bak anlatıyor.
Ne anlatıyor?
Bak 9 parti diyor bizim üstümüze sürdüğünü anlatıyor.
Aynen öyle. Yani benim üstüme 9 parti var ki Kutlu Bilge zaten diğer yayında da bunun gerekli açıklamasını yapıyor sağ olsun. He, sen hani ite köpeğe bırakacak halimiz yok bu server'ı. Çünkü bu serverda bir koalisyon var diyorsunuz ama bu serverda koalisyonun sebebi düzen için. Gerçekten bu serverda çok güzel bir düzen var. Doğru mu? Varsa yanlışım Umut, Berk düzeltin. Yani burada bir düzen var.
Doğru doğru.
Ha, bu düzeni bozmaya isteyen arkadaşların yolu 28'inde kim PvP'ye gidiyor arkadaş gördü zaten bugün. Daha bugün 3. gün. Zaten biz bunu kendisine iletmiştik ama arkadaş bizle aklı sıra taşak geçmeye çalışıyordu. Yanına iki parti okçu alarak. Şimdi gelsin yanındaki okçu arkadaşlar onu kurtarsın.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.